Akıp gider yıllar bir bakarsın geriye Kimleriz bırakmış kimler gözden düşmüş diye Yüzünde tebessüm içinde bir sızı kalır Değişmez bu devran böyle gelmiş böyle gider Aman vermez zaman örmüştür ağını kader Aa, bu hayat olsan, her şeyden kurtulsan, alnındaki yazı kalır, mazinin bir izi kalır. Akıp gider yıllar, bir bakarsın geriye, kimleriz bırakmış, kimler gözden düşmüş diye, yüzünde tebessüm, İçinde bir sızı kalır. Olsan da bahtiyar, Takvimler kabusun olur. Kaçsan diyar diyar, Hatıralar seni bulur. Anlar ah o anlar, Sönse de yangınlar, Ateşin bir közü kalır. Sevdanın bir izi kalır akıp gider yıllar bir bakarsın geriye kimleriz bırakmış kimler gözden düşmüş diye yüzünde tebessüm içinde bir sızı kalalı akıp gider yıllar bir bakarsın geriye kimleriz bırakmış kimler gözden düşmüş diye Yüzünde tebessüm içinde bir sızı kalır yüzünde tebessüm içinde bir sızı kalır